He?
Ayakkabı kutusu mu?
Çanakkale, yani bu Cumhuriyet kurulduğundan beri yolsuzluk var. Rüşvet var. Senlik benlik var. Vatana ihanet var. Yolsuzluk, rüşvet, insanları dolandırma, kadınların üzerinde ticaret yapma, kadınları kendi siyasetine alet etme, Kürtleri kalkan olarak kullanma ve bunlar hepsi vatana birer ihanettir ve sıkıştılar mı Kürtlerin kulpuna sarılıyorlar. İşte Kürtlerin sorunu var ülkede. Siz sorun çıkarıyorsunuz siz. Hırsızlık yapan siz. Yolsuzluk yapan siz. Rüşvet alıp veren siz. Ve faizlerle haramla beslenen siz. Vatana ihanet eden siz. Kafirlerle ittifak yapan, peygambere karşı yürüyen siz. Ve Allah'ın Kur'an'ını yakan siz. Hepsini siz yaptınız. Ve isterse gelin beni öldürün. Oylarınızı kullanarak da kafirlerin amacına hizmet ettiniz. Allah'ın hükümlerine hayır dediniz. Siz de o katiller kadar katilsiniz. O suçlular kadar suçlusunuz. Ve ne kadar onlar yolsuzluk, rüşvet, hırsızlık yapmışsa siz onların hepsinin suç ortağısınız. A konuşma bitti. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana da davul zurna.